Evet arkadaşlar, hepinize merhabalar. Bugün ben konuşacağım. Ee, böyle yanımda küçük askerlerimi getirdim. Böyle yani. Ee, size küçük bir duyuru videosu yapmak istedik. Hemen başlayayım. Şimdi şöyle e, ben yani bir kanalıma giriyorum, bakıyorum otuz dört abone. Bir daha giriyorum bir hafta sonra. Ben böyle bir hafta falan bayağı kanalıma bir şey bakmayı unutmuşum. Neyse, bir hafta sonra tekrar bu sabah gireyim baktım. Abo dedim. otuz dokuz abone olmuşuz. Yani sizden e, ben bir kırk yapmanızı bekliyorum arkadaşlar. Sonyacığıma bir de izlenmelerimizde de çok yüksek bir artış var. Ben en son baktığımda iki bin dokuz yüzlerdeydi. Sonra bir hafta sonra yani bu sabah tekrardan baktığımda gördüm ki üç bin dört yüz dört. Yani anlayabiliyor musunuz? Bu kadar bir fark var. Arada yaklaşık bir dakika, küçük örümcek parmaklarıma sayıp geliyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, otuz iki, sekiz, dokuz, iki. Tamam, yani arada yaklaşık sizin anlayabileceğiniz kadar bir boşluk var. Ee, bunun için öncelikle çok teşekkür ederim. Sizin kırk yapmanızı beni istiyorum. Bu arada bir tane e, şeyde bir tane takipçim de yeni bir takipçim. Çok samimi bir yorum yapmış bana. Onun, onun için çok teşekkür ederim. Sizlerden de böyle yorumlar bekliyorum. Çünkü ben bunu sabah okuduğumda bütün gün boyunca böyle hip bidi hip bidi hip bidi diye geziyordum. Yani çok mutluyum. Şimdi e, o yorumu yazan arkadaşımız yorumda yeni videolarını sabırsızlıkla bekliyorum dediği için ben de hemen video çektim. Ve yeni videom yayında arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı, videolarımı likelamayı, postlarıma cevap vermeyi unutmayın arkadaşlar. Hadi gardiyanlarım, gidelim. Gelsenize. Ay doğru, siz oynayacaktınız. Git bakayım. Sen de git. Görüşürüz.